Evet, hoş geldiniz canlarım benim. Selamun aleyküm. Ben mutfak kalktı gidiyor. Ben oturmuyorum. Ben hiç durmuyorum. İki tane yumurtamı bir güzel çırpıyorum. Bir de e, şimdi maça gidecekler bizimkiler. Bugün maç günleri. Bana e, üç dört kişi şey aralarında üç kişi işte. üç, dört erkek, dört erkek. Deniz de var. Oruçlarını açacaklar. Bana şey gönderdiler. Şimdi bunları da hazırlayacağım. Güzelce herkese ekmek arası yapacağım. Orada oruçlarını açacaklar erkekler. Yani Murat'ın arkadaşları diyeyim ben size. Yumurtaya tuz ektim. Şurada karnabaharlarım var mis gibi. Hepsini hatta dökeyim ben. Güzelce karıştırayım ben bunu. İçine de unumu dökeceğim. Hatta biraz daha ben tuz ekeceğim. Yumurtaya tuz ektim ama e, şeylere de tuz ekeceğim. İftarın, e, ay Ramazan'ın diyorum. Orucun açılmasına tam kırk dakika kadar. kırk dakika mı var Abdullah?
Saat altı yirmi beş.
altı yirmi beş. yedi yirmide mi okunuyor bugün?
Bilmiyorum.
Baksana şeye bir.
Şimdi
Bir bak anne. Burada şey de var ya, imsaki var. Anne bugün kaçta açılıyor?
Bakıyorum.
Bak anneciğim bir.
Bugün tam on altı geçer.
on altı geçe mi? Tamam, az kalmış.
Şunu da ben de bak. Her gün şey aramaktan bıktığım için yapıştırdım şuraya.
İşaretledin mi?
İşaretlemişim.
Hmm.
Anne.
Ne oldu anne?
Nasıl çıkacak bu şimdi?
Bir şey olmaz anneciğim.
Neyse bunu çıkartırım.
Güzelce una buluyorum. Birazcık daha un alacağım ben. Mis gibi
İyi şöyle gidelim.
kızartma yapacağım. Çıtır çıtır. Şeydekini kızartacağım. Erkeklerinkini çorbam da pişti benim mis gibi. Tavuk çorbası yaptım. Şehriyeleri bir güzel kavurdum. İşte biraz da sanırım hani insanın canı, yani canı istiyor. Acıkıyoruz. Ne yapayım ne yedim böyle. Hatta bunun bile az geldi. Sanırım çok yapıyorum ben bunu ama bu şey olmaz. Bunu yoğurt koyacağım yanına sarımsaklı. Gidip gelip yenilebilir yemekten sonra da sahurda da yenilebilir. Kızartma ama hafif oluyor. Hani kimse de bilmiyor yani ne kızarttınız diye. Havuç olduğunu bile anlamıyorlar. Çünkü tadı enfes oluyor. Çıtır çıtır. Fırında tavuğum pişiyor. Ben şimdi apo buçuk oldum, bana haber verir misin anne? Şeyi başlayacağım hemen çünkü. Hmm, neydi o? Oh, şu kaşıklarımı karıştırayım. Adını unuttum. Hmm. Bunları da yapmaya başlayacağım. Ekmeklerini hazırlayacağım. Streçleyeceğim bir güzel.
Çorbam pişti. Pilavım var. Pilavımı ısıtacağım. Salatamı yapacağım. Evet, şöyle şöyle atacağım ben. Hiç yapmadıysanız mutlaka yapın. Sadece havuçtan da yapılabilir. Çok lezzetli oluyor. Ben karnabaharımı da bir güzel haşlamıştım. İşte yarısını dondurucuya attım. Yarısını da kızartıyorum bir güzel. Olmazsa erkeklere de bundan koyabilirim bir kaba diye düşünüyorum açıkçası. Hani şey olarak da orada yerler. Oğlum kapıyı aç, Deniz bu, Deniz, Deniz çabuk. Yağmur yağıyor, ıslanacak, okuldan geldi o da. O da hemen hazırlansın. Şimdi çıkacaklar hemen. Ben de başlayayım hemen kızartmama. Belki de babaannem de olabilir. Ama Deniz'in saati bu. Annem yolda çıkmış geliyor. Abla şimdi sen bana yardım edeceksin.
Video açık ha.
Açık anneciğim. Anneciğim hazırlan altına. Murat diyor ki baban altına kalın bir şey giysin diyor.
Hah.
Hava çok soğuk. Üstüne de onun üzerine tekrar mont giysin diyor. Ben şimdi hemen hazırlığı yapıyorum. Gidiyorsunuz birazdan hadi. Geliyor baban.
Aa.
Çabuk. Kimliğini verdim babana.
Ya ben hazırım.
Bir şey soracağım.
Ne?
Bugün nasıl geçti?
Ne?
Ney mi? Okul. <laughs>
Güzel.
Kötü olan bir şey var mı?
Diyor.
İyi olan bir şey var mı?
Var.
Ne?
Ben bunu hayatımda seksen beş aldım.
seksen beş mi aldın?
Evet.
Aferin çak. Çak sana hadi.
Ya ben...
<laughs> İyi. Oh. Deniz ne oldu?
Değil mi?
Hadi çıkın gideceğiz de hemen hadi. Vakit de geliyor.
Anne mi geliyor?
Yok yok biz gelmiyoruz. Çünkü biz babaanne geliyor iftara, biz hep beraber iftarımızı yapacağız.
İyi.
Siz güle güle size.
Babam kalacak mı?
Altına şey giy bak.
Babam hemen kalacak mı?
Babaanne kalacak, anne kalacağız. Marulları koyacağız hemen.
Sen
Bu ses ne? Ha, şey. Evet. Streci atlatacağız. Streç şurada anneciğim. Abdeniz. Ketçap mayonez istiyor mu annem?
Ne oldu?
Marul domates. He?
Olur.
Tamam. Şimdi dursun. Dur. Dur şunlar bir kızarsın. Onları saracağız anne. Poşetleyeceğiz burada.
Hmm. Anladım da.
Kaç tane ekmek kızartmışım ben burada? Şöyle dursun. Ben şunu şimdi hemen alayım şuradan. Mis gibi kızardılar. Altın sarısı kıvamına geldiler. Çorbam pişti. Ne ağlıyor bizimki valla. Damarına bastılar kedinin. Senin odanın kapısı kapalı mı? O yastık orada değil mi Apo? Açık mı? O işte ona ağlıyor yine. Aman aman. <laughs> Ben biraz fazla haşlamışım ama hiç fark etmez. Önemli olan çıtır çıtır kızartmak. Altın sarısı kıvamına gelsin. Üzerine de bir e, sarımsaklı yoğurt yaparım mis gibi. Daha ne olsun? Mis. Savrada e, pazı çıkardım.
Hazır dedim.
Bir güzel yıkadım. Pazı kavurması yapacağım Allah'ın izniyle.
Bu ne oluyor?
Yumurtalı pazı kavurması şöyle güzelce. Sirkeli suda bekliyor şu anda. İşte mutfak küçük olunca bu yani. Yeter ki sağlık olsun. Ketçap. Ketçap mayonezi de çıkartayım ben. Ay mutfağın haline bakar mısın? Ben kendimden geçtim. Mutfak kendinden geçti. Saat kaç şu anda?
Altı kırk beş.
Hı?
Altı kırk beş oldu.
Kaç tane var? iki, dört, altı, yedi. iki, dört, altı, sekiz. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Burada sekiz var.
Dört tane daha. Çünkü orada istiyorlarmış hemen. E, gören oluyormuş, veriyorlarmış stadın orada. İnşallah biz de bir gün e, ben şeye gidemem ama en son kazanırlarsa o zaman çok ortalık karışır Samsun'da. Bayanlara ücretsiz, çocuklara da ücretsiz diye biliyorum. Şu anda çok cüzi bir fiyat ama eğer ki değil mi? Lige çıkarsa kafa ne olur? Bilet fiyatları ikiye üçe katlar değil mi?
Kolu falan.
üçü dörde katlar değil mi? Üçü şu anda çok cüzi. Ama bilet fiyatları inşallah çıkalım da gidemeyelim olsun. Birinci sezona çıktıkları andan itibaren daha da bizimkiler maça gidemez diye tahmin ediyorum. Çünkü büyük takımlarla oynayacaklar inşallah. İnşallah güzel şeyler olur. Haklarında Samsunspor'un. Bir yandan Antalyaspor'u tutuyorum. Bir yandan Kasımpaşa Spor'u tutuyorum. Bir yandan da ciddi ciddi Galatasaraylıyım. Gönlüm de Samsunspor'dan yana da. Yani ne bir acayip bir kadınmışım ben ya. Kaç tane takım tutuyorum, doğru mu? Sen hangi takımlısın Abdullah Can?
Fark etmez.
Ya söylesene bir tane. Fark etmez diyor.
Bilmiyorum, bir takım aramam ki.
Ne?
Bu işlerle pek aramam yok.
Gerçekten. Ama sen futbol da sevmiyorsun.
Yani.
Hiçbir gün futbol maçı seyretmez. Deniz Güney çok seviyor futbol maçını seyretmesini. Babasıyla birlikte otururlar, maç seyreder ama Abdullah Can Abdullah Can dizi seyrettiğinde Bismillahirrahmanirrahim. Orada e, çorba dağıtılıyormuş ama yani kimseye yetmiyormuş e, statta. O yüzden de mecburen bunlar da böyle dört kişi aralarında kararlaştırmışlar. Bu şekilde yapalım. Ben de dedim Murat dedim ben yaparım. Pişiririm. Streçlerim bir güzel götürürsün dedim. İşte mecbur yolda açılacak iftar onların. Şöyle elimle de hiç dokunmak istemiyorum. Sabahtan beri suda ama sonuçta şunu Mücahit'e yapalım. İsim de veriyorum. Çünkü sadece domates ve marul istemiş o. Şöyle. Apo sen bunu streçle anneciğim şimdi. Streçle güzelce de bir ufak ufak streçle anne. Tersten mi koydun streçi?
Ben
Şöyle ıslak. Tamamdır. Ne oldu anne? İki tane Mücahit'e de bunları nasıl işaretleyelim?
Tuz da eksik mi? Aslında tuz da ekledim. Evet, bu da Mücahit'in. Bu ikisi Mücahit'in. Deniz Güney ne istiyordu? Deniz Güney de bir şey istemiyordu değil mi? Ketçap mayonez. Marul ve domates mi istiyordu? Deniz! Of, başım şey yaptı. Tuzumuz da burada. Hemen sen şunu al hemen. Bu da Deniz'e. İki tane Deniz'e yapayım. Deniz! Bir gel. Marul ve domates sadece değil mi?
Evet.
E, ketçap mayonez yok.
Ne?
Ketçap mayonez koymuyorum.
Evet.
Bunların dördü ketçap mayonezsiz, tamam. Gerisine de
Gerçekten o olmuş damak tadı yok yani.
ne?
O görmüş damak tadı yok.
<laughs>
Kendisini şu kamera.
Karışma çocuğuma, karışma. Ben sana karışıyor mu çocuğum? Karışmıyor. O sana karışıyor mu? Karışmıyor. Ama ikiniz de birbirinize karışıyorsunuz.
Karışamaz mı? Yani.
Böyle diyeceğim. İkisi de birbirine çok güzel karışıyorlar. Bazen anlaşamıyorlar. Bazen çok güzel anlaşıyorlar. Öyle yuvarlanıp gidiyoruz. Yapacak bir şey yok. Süzdürdüm ben bunları. Bunlar ketçaplı mayonezli olacak. Kızarsın iyicene. Şimdi bunlarınki ayrı ayrı. Şuradan. Tamamdır. Hepsini ketçap mayonez ekleyeceğim şunu da kızarsın. Şimdi gidince daha kızartmayacağım ben. Saat geliyor, az kaldı. Babanlara da yetişmez o büyük bir ihtimalle.
Evet. Ben sorumluyum.
Evet, bunu da kızartayım güzel. Ziyan olmaz bizde hiçbir şey. Hiçbir şeyi çöpe atmam.
Ee, tamam.
Sağ olun. Bunlar Deniz'in ve Mücahit abinin.
Başka var mı patates azıcık?
Dur anneciğim, vereceğim anne. Ben şuradan şunu alayım. Şu şeyi şuradan kaldırmam lazım benim. Dur bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Yakmadan kendimi şunun soğuması lazım şurada.
Saat yedi on beş.
Çok işler çok karıştı vallahi. Of, onu da oraya koyduk.
Toparlayacağız inşallah. Allah mutfağım bir karıştı. Ama yemek yapılan yerde karışacak, yapacak bir şey var. Pilavımı da çıkartayım ben hemen. Son dakikalarda böyle oluyor mu? İşte Murat'ın da böyle bir şey çıkınca yapacak bir şey yok. Sağlık olsun diyoruz. Ne yapalım? Şurada pilavım pişiyor. Evet. Pişiyor. Biraz daha hızlandıralım onun şeyini. Şu beyazlarından onları da koyalım. İyice ne kızarsın bu da. Saat şu anda kaç dedin sen?
Anne bir daha saat sorma tamam mı? Yedi olmuş.
Yedi on var değil mi? Tamam. Şimdi tekrardan takacağım. Sen yine paketle. Şimdi çıkarlar bunlar. Tamam olsun. Bunları da paketleyelim sen hemen. Şimdi bunları ayrı dursun bunlar. Bunlar ayrı.
Kaç kişi bu?
<laughs> Şurayı da şey gibi duruyor aynı. Soframı hazırlayacağım. Mutfağımı toparladım. Toparlayabildiğim kadar. yedide de pilav masaya başladım. Zaten mutfak değil mi? Çok çabuk toparlanıyor. Çok çabuk gidiyor yani. Gerçekten de hemen. Evet, bunu da kapattım ve çay suyunu da koyayım ben hemen. Çay da önemli. Çay hayat memat meselesi. Kendime salata yapacağız. Kendimize. Temiz yapıyorum. Salatamı yapacağım. Hepsini kaldırayım hemen.
Evet, şurada da pidemiz de geldi mis gibi.
Ya beni gösterdi mi?
Kaç tane yaptın ben?
Dört bunlar şeyin ketçapsız mayonezsiz bunlar.
dört, beş, altı, yedi. sekiz, dokuz, on, on bir.
Domates var mı hangisi?
Hepsinde domates marul var.
He.
Hepsinde var. Sadece bunlar ketçap ve ay bunlar ketçapsız mayonezsiz. Gerisi ketçaplı mayonezli. Yani salatama yapayım dedim. Annem geldi. İftara yetişti. Ben dedim herhalde ne haber? Hoş geldin.
Selamun aleyküm.
Kızım dikkat.
Ay yoruldum.
Oğlum çok uğraş.
Evet, soframızı hazırlıyoruz. Burada yiyeceğiz. Anne Hanım hadi.
Tamam.
Yoğurt koyayım bana.
Anne, hangisi? O ben koyarım orada.
Şu kumandayı. Haberleri açıyorum.
Mis gibi kızartma. Sesini açın, tamam mı? Bu da sarımsaklı yoğurt. Batıra batıra yemek için.
Araçta beş kişi oldukları.
Aa, anne sesini kıs anneciğim.
Biliyordum. Aa, ben de bir dakika. Aa, anne.
Al hadi hazırla, peçeteleri koysak. Bunu.
Bakayım biliyor musun?
Bana
Kandırma.
Ben biraz daha peçete alayım. Aldım.
Evet, hayırlı iftarlar. Ezan okunuyor.
Ay hayırlı iftarlar. Arkadaşlar.
Ne gelsene.
Çocuklar otursun oraya ben.
Ya gel bak, ben şey yaparım. Kalkarım oradan, sen gel. Çocuklar nereye gitti derseniz içecek almaya gittiler. Şeye, markete. Deniz'e, Deniz, Deniz'le babası maça gittiler. Abdullah Can'la Almina gitti.
Biz yiyoruz, kalkıyoruz. Ondan sonra İstanbul.
Evet anne tuz ek, ekmemiş. Tuzuna dedim ki Almina'ya bak dedim. Unuttuk bakmayı. Tuzu yok çorbanın. <laughs> Doğruymuş. Acaba ektim mi ekmedim? Bir şeye tuz attım diyorum ama neye attım? Anne dedi tuza, çorbaya atmışsındır kesin diyor. Kızım dedim bak dedim bakarım dedi, öyle kaldı. Tuza baktıramadık. Yarın da Denizlerin iftarı var. Kulüpte. Sadece çocuklar.
Hmm. Hmm.
Ne verecekler çocuklara ki?
Yine ızgaradır bence. Bilmiyorum ama.
Oruçlu oruçlu iyi uğraşıyorlar ızgarayla.
Ben dedim e, pilavı yaparım ya da çorbayı da birisi pilavı ben yaparım demiş. Birisi çorbayı ben yaparım.
Hmm.
Allah razı olsun. Ne yapılacak dedim, alırım dedim.
Hmm.
Yapan olmasaydı çorbayı bir şeyi de bana göndereceklerdi herhalde.
Hmm.
Çünkü Nevin teyze hastaymış.
Çok hasta.
Hı hı.
Ameliyat oldu mu bilmiyorum. Ameliyat olacaktı.
Bir daha iki kişi şey yapmış. Ben demiş pilavı komple benden demiş. Çorbayı da ben yaparım başkası. Çorba pilav gittiğine göre diyor. Demek ki ızgara gibi bir şey yapılır. Belki köfte gibi.
Hmm.
Köfte değildir de tavuktur mu? Çünkü onlar hep ızgaraya kaçıyor. Öyle şey oldu. Vallahi gerçekten Allah razı olsun. Çocuklar canları çekse de orada ayda bir kere de olsa Zerrin abi, oranın kulüp başkanları, bizim burada ızgara yakmaya yer yok ki.
Benim
Ay ben açarım bir dakika ya.
otur. Bak.
Açılmadı mı?
Hı, şimdi açıldı. Ben de zor açıyorum sizin kapınızı.
Ben de zor açıyorum. Bazen geliyorum tekrar çalıyor. Çocuklar daha kolay açıyor. Şarkı söyleye söyleye geliyorlar. <laughs>
Escobar. Anne.
Hı.
Hı.
Escobar kaçacak sonra. Kaçtı.
Dün sabah bir kaçıyor, koy anne oraya. Sabah bir kaçıyor. Apartman kapısını açar açmaz. Hemen fırlar.
Hı.
Hı hı, hiç yapmıyordu. Değil mi? Çıldırdı. Bak bak annem de bak bak.
Benim yüzümden.
Demek ki zamanı geldi.
Ben de götüreyim.
Geç buraya gel.
Al anne al.
Abla sen gel.
Gel oğlum hadi.
Gelsene.
Ceketimi çıkarayım lan.
Hı.
Sana da çorba koyayım mı? Ablacığım.
Yok ya, anne pilav.
Anne sen ne yiyeceksin?
Anne çok az pilav ver. Abi az da bir tavuk et fark etmiyor.
Tamam anne.
Fazla değil.
Annem sana çorba veriyorum.
Yoruldum ya.
Kızım.
Soğukmuş. Soğukmuş ya.
Hı.
Al bakalım.
Yoruldun mu?
Yok ya ne oldu?
Ne yapıyorsun sen?
Nefes alamıyorum ama.
Ben oldu.
Hı.
Hmm.
Oo, okumalı çok olmuş ya.
Ah.
Ne kadar çok.
Ay derin nefes al. Ver.
İyiyim, bir şey yok ya.
Kulağın ne oldu?
İyileşti.
Duyuyorsun şimdi artık.
Tamam.
Damlayı kullanıyor musun?
Kullanıyor musun?
Ablacığım alayım.
Ha?
Dur, suyu boş. Su. Kaç kişi? Hadi bu su kimin?
İçmeyeceğim.
Hiç kimsenin.
Kola doldursun kendine.
Allah Allah.
Anne bu su da hiç kimsenin galiba.
Ama sen şimdi çorba içiyorsun. Çorbayla kola içmeyeceğini doğru diyorsun.
Kolayla çok etmiyorum.
Hmm.
Kola nerede?
Burada. Hiç tuzu yok. Tuzuna bakmamışsın az yine.
Ver tabağını. Versene.
Hmm. Sultan, Emoş.
Efendim az vereceğim.
Azıcık pilav.
Vereyim ki az bir şey ver.
Az çok istemiyorum. Hayırdır?
Ne oldu?
Buraya gelince mutlu olmadın mı?
Farklı sıkıntılar var o yüzden.
Ne oldu Ablacığım?
Diplomayla alakalı.
Niye diplomanı alamayacak mı?
Alıyorum. Bir konuyu sonra konuşuruz.
Üniversiteye kaydolmuyor mu?
Oluyor ama farklı sonra konuşuruz bunları ya. Bunlar sorun değil, o bir sorun değil mi? Kendi istediğim şeyler onlar.
Hani bak bunu. Biz böyle yemeğe devam ediyoruz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın canlarım. Hayırlı Ramazanlar. Ramazan'ın sonuna da geliyoruz Allah'ın izniyle.
Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum.
Görüşürüz.
Görüşürüz inşallah.